Hiçbir şey yapmıyor. Jumpscare atmıyor. Güvenmiyor. <laughs> Aa, direkt dibimde, hayret. Normalde çok uzaklara gidersin ama hemen
Alabilir miyiz onu Allah'ın izniyle?
En sinir
Evet, tuttuk.
yani.
Ama orada kırmızılı mavili bir yer var.
La. Bak şu kırmızı el.
Orayı açamıyoruz değil mi?
Şu onu almamız gerekiyor.
Kırmızı el nerede?
Aha, şurada.
Aa, onu açmak için ne yapacağız?
Küpleri topluyoruz da sen bilmiyor musun arkadaşlar? Bu bilmiyor galiba oyunu.
Ben FNAF o kadar iyi bilmiyorum.
Doğru.
FNAF oynar ki izle beni.
Ha, burada bu arada kaset nerede diye sorar arkadaşlar. Geçemiyor.
Bilen beni bilir. Aslında hiç video atmadım ama. İşte.
Atmıyor arkadaşlar.
Hı?
Bu arada arkadaşlar part part yapabiliriz.
Evet, uzun gelirse video. Şu an kaç dakika olmuş onu bile bilmiyorum. Dur sana bir saniye, kaç dakikaymış ona. Olmuyor mu? Hı. Kaç dakika olmuş? Yazmıyor.
Arkadaşlar yeşil küpü görenler yazabilir mi yorumlara?
Neyse ya.
Hiç, ben göremedim.
Hakikaten. Ha şurada la.
Hayda.
Biz körmüşüz ya.
Bu ne ya? Üf. Arkadaşım buraya saklanılır mı?
Alamadın ki.
Aldım. Evet, ustalıkla duvara atıyorum arkadaşlar.
Kırmızı ele alsaydın ya.
Kanka yukarı çıkacağız. Bu arada şurada Huggy Wuggy çıkacak, haberiniz olsun. Bakın.
Saldıracak mı?
Hayır.
Tamam.
Saldırırsa zaten oyunun sesini kısın derim.
Where are they keeping the Huggy boxes?
Ha, kaset takmışız. Bakın boncuk gözleriyle. Bunları da takarsak.
Serinin ilk oyunu olduğu için zaten.
Ben şunu ata koyayım. Yani oraya kadar dolaşmıyorsun yani. 5 metrecik geldi arkadaşlar. Yo.
Evet. Verin la kırmızı elimizi ya.
At kafama.
Allah. Anam bismillah. Ha kırmızı el arkadaşlar.
Aldık.
No. Elimiz düş. Evet, birinci elimiz, ikinci elimiz. Açılma susam açılma.
Senin yüzünden açılmadı.
Ha, doldurman mı?
Evet, doluyor arkadaşlar.
Açıl susam açıl.
Açılmayacak. Bak şunu attığımda kes. Ne? Kes.
Bekle. Ha, açıldı.
Bu ne?
Tamam.
Arkadaşlar korkmayın. Bir tık watch'ı çekiyoruz. Watch!
Şimdi gibi gelmeyecek mi?
Yok.
Oh. Ne zaman geliyor lan bu adam?
Buradan sonra gidiyoruz onun yerine doğru. Haberin olsun. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Ben bakmıyorum. Vallahi bay bay. Kanal adı...
Kanka Huggy Wuggy gelmiyor ama.
Ha?
Huggy Wuggy gelmiyor ama. Arkadaşlar korkak galiba. FNAF'ta korkmuyor, burada korkuyor adam.
Ne diyorsun oğlum? Arkadaşlar bu sırf böyle dediği için gideceğim. FNAF'ın en korkunç oyunlarından FNAF. Kaç oynayayım? FNAF 4'ü oynayamam. <laughs> Bir tane korkunç oyun alırız, oynarız. Hatta bitiririz.
Ne yani? Dabbe mi alacak?
Bitirene kadar çekerim. Bana korkak dediği için sırf burada. Çünkü kesinlikle gelecekte hiç pişman olacağım böyle bir şey dediğim için ama boş ver.
Şaka şaka. Arkadaşlar şunlardan şey gelecek, korkmayın.
Gelecek.
Oyuncak. <laughs>
Oyuncak.
Korkmayın. Şurada bir tane daha geliyor.
Sen prosun ha. Otomatik gidiyor. Ne zamana gelecek söylesene.
Şu kapıyı açabilirsek gelecek.
Şaka şaka gitmiyorum ya, buradayım.
Bu arada şu kaseti de alsam bile yani koymayacağım. Yani koysam bile dinlemeyeceğim.
Çok garip ya.
Evet, yakalayamıyoruz onu bile.
Bir de birazcık kontroller şey ya, değil mi? Ayarlamak 2 saat. Adam seni kovalarken hızlıca bir şey yapmam gerekse yapamayacağım.
Bu arada duvarın arkasından da alıyoruz.
Bu seri tut ben bu seri tutarsa chapter 2'yi de oynarız.
Oynayacağız.
Ne yazıyor orada lan?
He?
Bir şey yazıyor orada.
Hü. Atlayamadım. Hü.
Bir şey <laughs> atlayamıyor, düşemiyor adam. Tamam.
Korkmayın. Yani bundan kim korkacak?
Sen bana uyarı veriyor musun? Uyarı veriyorsun değil mi ara sıra?
Ben şu an arkadaşlar elimiz yamuk kaldı ama yani boşluğu tutuyorlar. Ben de bari çekivereyim şunu.
Ana.
Bu arada mobilden oynuyoruz, haberiniz olsun.
Tuşlardan görmüyor muyum kanka? Sanki. Ama iyi oynuyoruz bence.
Daha buraya gelmiş arkadaşlar. Bu arada şuradan bir anda Huggy Wuggy çıkacak. Haberiniz olsun yani, korkmayın.
Kaçacak mısın?
Sence? Yani şuraya gideceğim ama.
Ha, acılara yürüyorum, korkmuyorum yapacaksın, tamam mı? Üstüne koşacaksın adamı. Öyle bir adamsın. Jumpscare yiyeceksin.
Vallahi bilerek yerim.
Yeme yeme la. Şaka yaptı ya.
Yani çekmek yerine ektirmek
<laughs>
neden daha kolay acaba? Ha, sonunda be Catbee. Bu arada oyuncağın adı Catbee arkadaşlar. Bir de Huggy Wuggy geliyor.
Lan bu gözler niye her zaman bakıyor? Gözler bize her zaman bakıyor.
Şu bakıyor. Orada arkadaşlar yani jumpscare falan atmıyor bu. Yani makine sonuçta. <laughs> Bu arada bunun adı Catnap arkadaşlar. Catbee, Catbee.
<laughs> Abi chapter spoiler niye veriyor? Chapter'ı çekmeyeceğiz aslında ama.
Chapter çekemeyiz. Hadi be kanka.
Biraz hızlı.
Uçuyor bakın.
Du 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 du.
Arkadaşlar bakın şuradan Huggy Wuggy çıkacak, korkmayın.
Ben birazcık bir uzaktan bakacağım.
<coughs> Bakın şu çıkacak, şu. Bakın şu.
Şu elemanmış. Huggy Wuggy bilmeyen var mı be kanka? Ben biraz...
Bilmeyenler vardır.
Oyun korkunç yerlere şimdi başladık değil mi?
Arkadaşlar korkmayın. Korkmayın.
Korkunç yerlere şimdi başladık değil mi? Değil mi? Korkunç yerlere şimdi başladık arkadaşlar.
Şu anda kork.
Aşırı kötü olacak.
Arkadaşlar jumpscare yersem korkmayın ki pek yiyecek.
Ben bu arada şu an birazcık bir uzaklaşayım diye düşünüyorum.
<clears throat> Arkadaşlar korkmayın buradan. Arkadaşlar bakın şu karşıdan çıkacak, sakın korkmayın şuradan. Ki ezberlediğim için hiç korkmuyorum.
Aslında niye korkuyorum ki? Adam oyun ezberlemiş. Hatta oyunu bitirdi arkadaşlar bu adam.
2
İkinci bitiriyor şimdi.
3'ü bitireceğim şu an.
Oha! <laughs> Habersiz bir tane bir kez daha bitirmiş adam.
Arkadaşlar çok kolay bu arada aslında. Tek şeyler falan ezber. Bu arada arkamızdan geliyor arkadaşlar. Ben bakmıyorum hızlı geçmek için de.
Back şu arkaya bakarak gidiyor, onu yapmıyorum değil mi?
Oho, bayağı uzakmış. Merhaba. Orada buraya.
Evet. Huggy Wuggy'ye fake attık galiba.
Lan şuradan geliyor. Öleceğiz sanmayın arkadaşlar. Bu kapı açılacak. Kaçacağız arkadaşlar böyle. Evet artık sona geldik arkadaşlar.
Öldü.
Ha, Hagi'nin üstüne atladı. Aa, öldü.
Evet arkadaşlar, Şuraya gittiğimizde gidiyor.
öldü. Oyun bitti mi?
Evet, bitiyor. Şuraya gidince.
Ha, oyunu bitirdi arkadaşlar. O kadar kolay mıydı oyunun bitirmesi?
Ha.
Oha. Aşırı iyi.
Orada arkadaşlar şuradaki televizyon ne diye sorarsanız o prototip yani. Nene 1006'nın televizyon.
Adam hikaye anlatıyor ya.
Ve arkadaşlar bu arada bir ara bütün kasetleri de takıp oynayacağım bunu arkadaşlar.
Evet. Ve oyun bitti mi?
Şu anda bitirmeye gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar şurada bakın kapı var gidebilirsek. 2 yılda gidiyor ama koşmuyor ki sen.
Bu kadar yerden bitmez zaten.
Burada kapı ne diye sorarsanız arkadaşlar burada Chapter 2'ye devam ediyor. Şu anda kapalı ama sonradan devrilmiş biliyoruz. Buralar kapanıyor şurası. Bu arada minderler çok güzel.
<laughs> Çok güzel. Oh, devil. Aha. Nope.
Arkadaşlar korkmayın.
Niye buraya önce aklıma Jujutsu Kaisen geldi?
Korkmayın. Korkmayın. Bitti. Aa,
Jumpscare mi yiyeceğiz?
Aa, Poppy gözüküyor muymuş? Ben ilk defa gördüm. Bitti.
Evet. Bitti oyunumuz. Ben alabilir miyim biraz? Kayıt kapatacağım da. Evet, gördüğünüz gibi. Dur şunları görsünler bari.